Kendi işinizi kurarak iş ortağımız olmak ister misiniz? Amacımız tüm Türkiye genelinde can dostlarımızın kendi doğalarına göre uygun beslenmesi. Sokaktaki can dostlarımız dahil. Evcil hayvanlarda çiğ beslenmenin ülkemizdeki en prestijli ve lider firması Barf Türkiye'nin özenle hazırlamış olduğu ürünleriyle can dostlarımızı doğalarına uygun beslemek ve sizlerle birlikte büyümek istiyoruz. Evet değerli dostlar, can dostlarımızın kıymetli dostları. Biliyorsunuz ülkemizde ve dünyada e-ticaret hızla büyümekte. Siz de oturduğunuz yerden kendi hikayenizi başlatarak ciddi bir e-ticaret hacmine ulaşabilir, Türkiye geneline ürün pazarlayabilirsiniz diyorum. Siz de Türkiye'nin barf mama imalatçısının satış noktası olmak isterseniz biz sizlerle çalışmaktan onur duyarız. Bulunduğunuz ilde, bulunduğunuz ilçede eğer barf satış noktası yoksa her ilin nüfus ortalamasına göre birden fazla perakende satış noktası açılmasına firmamız izin vermektedir. Dilerseniz sadece internet satıcılığı yapabilirsiniz. Siz de bu hikayede bizimle olmak isterseniz hadi gelin tanışalım.